5 Ağustos 2020. Arkadaşlar merhaba. Basından takip ettiğim OYAK haberlerinden sonra bu videoyu yapmaya karar verdim. Öncelikle OYAK'ın üyeleriyle dalga geçtiğine artık neredeyse eminim. Altının yükselişi sonrasında OYAK'ın 2020 yılında açıkladığı %20.5'lik nema oranı daha da komikleşti. Son 4 yılda konsolide net varlıklarını %129 arttırarak 118,3 milyar TL'ye yükselten OYAK imza attığı ihracat rekoru ile ve hayata geçirdiği projelerle Türkiye ekonomisine katkısını sürdürürken açık ve net olarak üyelerini mağdur etmiştir. OYAK önümüzdeki 4 yıl için yatırım planını açıkladı. Malatya Hekimhan ilçesinde 750 milyon dolar yatırımla demir cevheri zenginleştirme ve paletleme tesisi kuracak olan şirket, İskenderun'da karbon siyahı üretmek için fabrika yatırımını yapıyor. Kocaeli'de otomotiv ihracatına hizmet edecek Roro limanını 2021 yılında faaliyete geçirecek olan OYAK, Manisa'da da Türkiye'nin ilk zırh çeliği tesisini kuracak. 3 yılda tamamlanacak yatırımların toplamının 5 milyar dolar civarında olduğu söylendi. OYAK Genel Müdürü Süleyman Savaş Erdem bu bilgileri böbürlenerek verirken OYAK'tan aldığı maaşla geçinmeye çalışan emekli üyelerini ve emekli yakını üyelerini mağdur ettiğinin farkında mı? Her yıl artan fiyatlara rağmen üyelerin emekli maaşını düşüren OYAK yatırımlarda yılda %129 kar ederken neden üyelerine bunun altında 1/6 nema dağıttı? Aslında bu videoyu 25 yıllık bir OYAK üyesinden kesilen paranın altına veya dolara yatırılırsa ne kadar kazanacağına dair yapacaktım. Ancak OYAK Genel Müdürü'nün yaptığı açıklamalar sonrasında diğer bilgilerin daha önemli olduğuna karar verdim. Kabaca yaptığım hesaba göre eğer 25 yıllık bir üyeden OYAK'a kesilen para kadar altın veya dolar alınsaydı şu an OYAK'ta biriken miktarın yani yaklaşık 350 bin TL'nin 3 katından fazla yani 1 milyon 200 bin lira civarında bir rakam olduğunu gördüm arkadaşlar. Artık lütfen OYAK Genel Kurulu bir an evvel toplanıp ek nema açıklaması yapsın. Bu videoları lütfen dikkate alın. Yarın üye bulamayacak hale gelmeyin.